Yedinci sorumuzda Mehmet Akif bir söz ancak ölüm gibi bir felaket başa gelirse tutulamaz sözü ile aşağıdakilerin hangisini vurgulamak istemiştir? A şıkkına bakıyoruz. Ölüm sözünü tutmayanların başına gelebilecek en büyük felaketlerden biridir. Yani çok doğru cevap olarak yukarıdaki sözü çözümleyici bir açıklama olmadığı gözlemleniyor. Dolayısıyla bu şıkkı hemen eliyoruz. Bir sözü yerine getirmek konusunda ölüm dışındaki hiçbir mazeret kabul edilemez. Evet, yukarıdaki sözü de okuduğumuzda bir söz ancak ölüm gibi bir felaket başa gelirse tutulamaz sözüyle anlam olarak birbirini tam karşıladığı gözüküyor. Diğer cevaplara da bakalım. Bir söz ölüm gibi başa gelebilecek önemli bir olayda dahi yerine getirilmelidir. Hem öznem yüklem bakımından anlamsız bir sözcük. Verdikleri sözleri yerine getirmeyen kişiler genellikle ölümü gerekçe gösterirler. Yani ölüm bir gerekçe olabilir ama sözdekiyle çok uyumlu olmadığı gözüküyor. Dolayısıyla her iki şıkkı da çizmiş olduk. Son şıkta vaat edilen bir sözün tutulmasında ölüm bile bir mazeret olarak kabul edilemez. Yani ölüm bir mazerettir ama cümledeki anlamla örtüşmüyor. Dolayısıyla burada doğru cevabımızın B şıkkı olduğu anlaşılıyor.